Evet, şöyle söyleyeyim, tabii Cumhuriyet Gazetesi'nde e, yetkilileriyle konuştum. E, haber çıktığı andan itibaren böyle bir haberleşme kaynağı oldu. E, kendilerine dedim ki yani haber böyle değil. Yani mahkemede e, açıklanan e, millet, e, benim avukatımın yaptığı açıklama ortadayken böyle bir manşete taşımak ki manşetleri biliyorsunuz ilgi çeksin diye farklı bir hale getiriyorlar. Ama birilerinin istediği ölçüde e, böyle bir manşetle çıkmanızı çok yadırgadım benim. Çünkü orada söylediği şuydu. Yani oraya taşındı, ben altı ay önce buraya geldim. Beni çok iyi takip edenler, ya gerek sosyal medyadan gerek Türkiye'de televizyon kalmadığı için hani kendinizi anlatma şansınız yok hiçbir yerde. E, sosyal medyada benim yaklaşık dört senedir milletvekiliyken dahi, yani A K P'de milletvekiliyken dahi çocuklarımla beraber yurt dışında e, onların eğitimini orada yapmak istediğimi söylemiştim. Bu benim kendi inisiyatifim, kendi düşüncem. Zaten geçen sene de biz buradaydık, okul bakmıştık. Bunları da çok sık dile getirmiştim. Altı ay önce, önce ben kendim geldim. Hem çocuklarım için hem de şu anda bulunduğum, bünyesinde bulunduğum, ismini söylemeyeyim belki reklam olur. Dünyanın en önemli menajerlik şirketiyle beraber burada bir çalışma başlattık. E, projeler yapıyoruz. Belki Amerika'nın, İngiltere'nin çok önemli sporcu ve e, her alandaki spor, sadece futbol değil, e, portföyü olan bir şirketle şu anda oturuyorum. Burada bir görüşmem vardı benim. Buradan size bağlandım. E, çeşitli projelerim var. İngilizce öğreniyorum. Ben yaklaşık altı ay önce çıktım. Tek başına çıktım. Sonra çocuklarımın okullarını organize edip onları da buraya getirdim.
En son haber nokta com.